Hayatta kalma serimize tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi hemen gidip taş kazacağız arkadaşlar.
Geç kanka.
Şimdi bu bölümde yapacaklarımızı ben size söyleyeyim. Fırın basacağız. Fırında metalleri eritip kapılarımızı ve kilitlerimizi düzenleyeceğiz. Evimize full taş yapacağız. Şuraya bir kapı daha açacağız. Öyle yani farklı şeyler de yapabiliriz. Şimdi gidip taş kazacağız.
Taş kazacağız.
Bana da bir şey yapalım. Kazma gel Furkan, hemen şurada taş var. 125 taş yapıp bana da var. Ben de bir kazma basayım.
Tamam kanka.
Sen kendine niye set falan yapmadın?
Ha, gerek yok şimdi ya.
Tamam. Kendi yay falan da yap.
Ya onu yapacağım, bunu yapacağım.
Eve dönünce. Şunları al hemen. Bana bir 125 taş at. Sonra ben de kazacağım beraber.
Tamam.
Beraber kazalım. Arkadaşlar serinin devamının gelmesi için
1K kadar kassak yeter ya. 2 tane fırın atsak.
yorumlarda belirtin, bir de like atmayı unutmayın. Yani like beni motive ediyor. Like sayısını görmek motive ediyor. Bir de şey ya, şaşırdığım şey çok şu. Çok fazla dislike alıyorum nedense. Almaya başladım daha doğrusu. Neden böyle oluyor anlamadım.
Al kanka.
Ver. Sağ ol. Bastım kazma. Gel burada da taş var, gel.
Kanka şurada şey var.
Ne?
Kumaşlar önemli.
Kazmanın olmasını bekleyeyim, şuradaki taşı alacağım.
Burada 2 tane taş var.
Tamam, al onu. Bu bölümleri de elimden gelince tutmaya çalışıyorum ama upload biraz sıkıntı oluyor. Bazı günler video atamamış olabilirim. O da onun sebebi de bu yüzdendir. Yani elimden gelince 20 dakikaya tamamlamış çalışıyorum bu solo videoları, hayatta kalma videolarını. Aldım ben buradaki kayayı.
Tamam. Şurada sucuk kayası var.
Fırın. 200 odun, 200 taş. Tamam, bende fırın basılacak şey var.
Bende de var.
3 fırın basmayacağız değil mi? 2 tane basalım.
Bende 1K var.
2 fırın basalım.
Sıkıntı yok kanka.
2 fırın basalım ya.
Fırın basalım. Aşağıda da sucuk kayası
Fırınları koyarız, metalleri erirken şey yaparız.
kanka.
Ne oldu? Kırıldı mı?
Hı hı.
Dur. Şunu alalım o zaman.
Tamam sen kır o zaman eve gidelim ya.
Aynen, şunu alıp eve gidelim.
Burada bir kutu. Kılıç. Güzel.
İyi kılıçlılık yaparız beraber işte.
Aynen öyle.
Bu arada bazı arkadaşlar taş kazarken çok fazla envanterime bakıyor ya. Biri geldi Discord'a. Tamam. Çok fazla bakıyorum, ona takılmışlar.
Ramazan bir dursana kanka.
O alışkanlık oldu o yüzden. Şundan şey almamış Furkan, onu alalım hemen.
Tamam hadi gidelim.
Let's go. Dışarıda bir ses var.
Güzel abi. 1-200 şey çıktı taş bende.
Geldim. Kaç K?
1-200.
İyi.
Eve şey yapalım kanka. Şu dışarısı şeyde tahtayla orayı genişletelim.
Ha, taşa basalım orayı.
Aynen.
Bu evden devam etmez ya. Yeni ev yaparız.
Aynen yaparız ya.
Şu yolun arası düzlük, oraya yaparız.
Geç kanka.
Tamam, ev full taş.
Hı, tamam.
Şuraya basayım.
Şimdi
Şu chest'leri bir atalım düzenli olarak, at Furkan.
tamam.
Kendine bir kazma bas.
Basacağım bir dakika.
Fırın bas Furkan. Bir tane fırın ben basayım. Aldım ben bir tane fırınlık item.
Tamam.
Bir tane sen bas.
Sende balta var mı?
Var var.
Tamam o zaman.
200 odun. Yani al şöyle işte. Tamam bastım ben. Bir tane fırın.
Tamam.
Şu metalleri hemen eritelim.
Tamamdır.
Metalleri erirken de bize gidip loot yaparız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki fırın oldu. Al Furkan, birini sen koy. Bana at. Nasıl gibi attın.
Tamam kanka.
Şuraya koydum bir tane ben.
Sen de ben buraya koydum.
Tamam, şuraya odunu sallıyorum abi. Şuradan metallerin hepsini
Tamam.
çektim şöyle.
Tamam.
Isısın burada biz gelene kadar.
Biz de loot yapalım.
Biz de gidip şimdi bir küreği lootlamaya deneyeceğiz. Şu metali al abi. Şöyle atalım.
Şu yemeklerimizi ısıtalım.
Bir yemek yiyeyim. Tamam. <clears throat> Ondan sonra atacağız. Yanar falan.
Hı, tamam.
Gidelim hadi Furkan gel.
Hadi gidelim.
Küreği alalım.
Nasıl sıkıştım.
Videoya çık hani, tamam. Gel. Ay şurada birine saldırıyor. Dayı buralardaysa onu da bir keselim.
Etrafımızda olanları da kıralım da hemen şey yaparız.
Tamam. Ya, küreye çıkacağım. AK body ve HQ için. Umarım almamışlardır. Şurada grafik şeyi var lan hatası.
İnşallah.
Altı gözüküyor. Güzeldi. Aa, ayı solda. Deneyelim mi?
Bilmem. Boş ver saldıramam.
Ha, dur, at ölmüş şurada onu. At öldürmüş ayı.
Dur bende kemik bıçağı var.
Ha, ben onu koymuştum bir. Aldın mı sen onu?
Bırak bana.
Al onu. Bak yine attı.
Attı seni.
Herhalde ok mok atınca atıyor mu abi hayvanlara, ne oluyor anlamadım ki. Nasıl bir sistem var buranın?
Hiç bilmiyorum kanka.
Hemen giriyorsun ya, sıkıntı yok.
SV gözüksün ya. Gözüksün mü gözükmesin mi?
Ya sıkıntı yok, gözüküyor.
Neden kişi sayısı az diye sorarsanız bugün wipe'lanmış. Başka solo yok, solo duo yok. Hatta solo duo bile değil. Solo duo trio artı 4 kişilik yani. Neydi lan? Bir tane daha var yani. Solo duo, trio bir de quad mı öyle bir şey vardı.
Değil mi? Aynen.
Tam olarak hatırlamıyorum İngilizcesini. 4 kişilik yani. Sırf video çekmek için girdik. Kişi sayısı az olmasına rağmen. Yoksa girmezdik yani 12 kişilik SV.
Girmezdik yani.
Tabi artmıştır şimdi de bilmiyorum. Şu evi de yakmak lazım.
Kanka hiç bulaşmayalım şimdi ona.
Bakayım mı? Fırını falan var. Adam uyuyor içeride. Yakarız bunu. Şu küreği almamışlarsa artı bir de falan çıkarsa direkt yakarız.
Oo kazma.
Ben bütün baltayı falan üzerinde getirmişim ya. Aptallık yapmışım.
Ama zaman bekle. Şu taşları kıralım.
Gel Furkan. Dur dur. İlk küreği alalım, dönüşte kıralım.
Ha, iyi tamam. Neredesin sen?
İlerideyim bak, zıplıyorum. Gördün mü?
Tamam. Görmedim de. Bilirim, sıkıntı yok küre.
Gel gel bak buradayım.
Tamam görmedim.
Karnım acıktı oğlum ya. 2 saat daha var iftara. Of.
Daha var ya.
Şöyle atalım. Umarım almamışlardır.
İnşallah. Ben girmiyorum kanka. Radyasyon vurur mu bana?
Aşağıdır. Vurur o halinde. Gel kürenin altındaki şey, kırmızı şeyleri kır.
Öyle yapıyorum.
Kürenin altındakileri kır, orada bayağı vardı. Diyeceğim de kürenin altındakileri kırmışlar, küreyi de almışlardır büyük ihtimalle.
Yani oraya kıran küreği de çıkmıştır.
Umarım çıkmamıştır. Hayvan mı gördüm, hayvan domuz var. Tek yese güzel olurdu. Vuramadım lan. Aa, iki ok boşa attım domuza. Bir daha hayvanları ok atmayacağım. Lag da var zaten ufaktan. Şöyle de alayım.
Tabii çıkmaz güzel.
Kaç tane metal bıçak az oldu üzerinde?
Bir tane daha var.
Tamam. Alınmamış galiba küre. Evde de 3 tane var. Bir tane daha bulursak bir kurtulmuş kazma yaparız.
Kurtarmış kazma yaparız yani.
Aşağısı alınmamıştı. Umarım yukarısı da alınmamıştır.
Ham petrol var mı? Yok.
Onları kır işte o şey kırmızı varilleri.
Almışlar mı aşağıya?
Aşağı almamışlardı.
Aynen almışlar.
Ha, o kürenin aşağısını almışlar. Şimdi buradaki chestleri falan da almışlar. Umarım yukarıdakileri de almamışlardır. Sheet metal buldum. Bunu dönüştürürüz.
Güzel.
Şeyde. Madencilik sahasında.
Hı hı.
Videoya bakayım. 9 dakika olmuş. Burayı lootlayana kadar, eve dönene kadar bir 20 dakikaya falan tamamlarız. Şuraya zıplayabiliyor mu? Bir air alabilsek aslında SV'de güzel olur. Aşağıda mısın sen?
Evet aşağıdayım.
Ha. Umarım atlayabilirim. Atlayamazsam gelip beni kurtarman gerekiyor. Atladım.
Güzel. Tamam. Önce istersen taşları kazalım. Üstüm biraz doldu.
Yani AK falan çıkarsa direkt eve dönelim.
Tamam.
Kırayım. Metal çıktı. Almışlar mı? Almışlar.
Almamışlar.
Hı hı.
Ne çıktı?
F12 aldım. Açıyorum. Kamera çıktı. Bir tane daha açıyorum.
Ondan da teknoloji çok.
AK body.
Güzel.
Bir tane daha şey teknoloji çöpü.
Hadi bir tane daha.
HQ veriyor, bunu dönüştürürüz. 21 HQ çok güzel.
Güzel.
Çok iyi abi, mükemmel.
Çok güzel.
Bir de düşmeden aşağı gelebilirsem. Şu haritam nerede benim? Şöyle alalım. Aa, buraya merdiven dayamışlar lan. Hemen eve dönelim Furkan, hiç risk atmayalım.
Neredesin sen?
Geleceğim. Şuradan doğru. Düş atlayalım abi. Aman. Hadi direkt buradan aşağı inebiliriz, doğru. Şuradan inelim, gidelim.
Dikkat et kanka.
Tamam, sıkıntı yok. Aşağı düşersen zaten beni bulursun ya. Kaldırırsın. Veya itemleri alırsın.
O metal şey buldum. Metalleri aldım, güzel.
Farklı bir yol vardı da onu.
Ramazan eve gidelim.
Dur, şaşırdım, direkt buradan indim.
Üstüm full dolu.
Kim sıkıyor lan?
O neydi?
Geliyorum Furkan, bekle, korktum şu an.
Ben de korktum valla.
Şuradan.
Şöyle.
Oğlum o ne lan?
Taret veya SMG galiba. Neredesin Furkan?
Kanka çalıların içindeyim ben. Gel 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 bak.
Ha, gördüm.
Kaç kanka kaç kaç kaç.
Tamam sakin ol.
Sağ salim şunları eve bırakalım, ondan sonra yine gelelim. Sağdan geliyor herhalde ses.
Tamam. Aynen çok yakın. Taret ya, taret.
Taret herhalde. Taret taret.
Adam nasıl taret koymuşsa. Gerçi koyabilir aslında ya. Bir de bir eğri falan alabilsek.
Aynen çok mükemmel. Ah! Ya. Git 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 başımdan git.
Ne saldırıyor? Domuz mu?
Domuz kurt da geldi. Hadi aslanım be.
Domuz yatırıldı lan kurdu.
Hayır ya.
Tamam gel şunu dur, alıyorum şunu hemen.
Ne gelecek o? Şunu yine. Sen bırak bana.
Hızlı gidelim. Ben de giderim öldür gelsin.
Tamam.
Adamlar falan gelir şimdi.
Sen hiç durmasaydın be.
Gel Furkan.
Kanka boş ver şimdi şunları bir yere bırakalım.
Biraz vurdum lan.
Bizim ev nerede? Nerede?
Sol tarafta.
Hı, tamam. Ayı orada kanka, soldan gel soldan.
21 HQ'muz var. Alev makinesi yapıp bunu yakalım mı?
Yaparız. Güzel, burada sırrı kayası da varmış. Ayı inşallah bizi görmez ya.
Aa bak burada da var bak, bunu da alabiliriz. Yakabiliriz.
Aynen. Şeyin içinde vardı.
O evi aslında güzel yapmışlar bak, o güzel ev. Arkası sağlam onun.
Bence bizim yerimiz çok iyi Ramazan.
Aynen güzel ya.
Biraz düzlüğe yapsaydık daha iyi olurdu da.
Şimdi yeni yapacağımız evi yolun üzerine yaparız.
Aynen aynen.
Ben şunları alayım. Bunlar çok lazım oluyor.
Ben bir tane kurt kafalı yapayım.
Şunu ekelim. Ben yap kendime bir kurt kafalı falan. Çok iyi abi. Çok iyi.
Kanka iskote ete bile yapabiliyorum.
Böyle yükle. Şunu da büyütleyelim de onu da şey yaparım. Tam yayın yaparım.
Geldin değil mi?
Yap.
Güzel abi. Ezaki hadi. Hemen kapıyı basalım abi.
Kaç metal olmuş?
Bayağı olmuş.
194. İyi. Bir dakika şuna bakayım. Tamam. Şöyle yapalım. Chest'leri düzenleyelim Furkan.
Aynen. Düzenle bunu.
Bir dakika ben bir chest'ini bak şimdi coşturacağım bu chest'ini. Üzerinden bak kapşonlu ceket yere düştü. Büyük chest'leri yapmamız gerekiyor artık. Şu an doldu.
Görüyorsun değil mi?
Neyi atabiliriz?
Propan tankı şu. Bir de dönüşüme gidelim Furkan. Dönüştürmeye gidelim.
Tamam gideriz.
Ölme şansımız var ama olsun.
Dur kanka bir dakika. Üstüm bayağı dolu benim.
Tamam. Şöyle çok güzel. HQ'miz falan geldi, o çok iyi oldu ya. HQ lazımdı.
Aynen. Çok iyi oldu.
Üstüne koyalım şimdi.
Bayağı iyi.
Şöyle yapalım.
Dur peki burayı değil. Kanka pro kontaklarını yanıma alayım mı?
Kaç tane var?
2 tane var.
Üzerinde mi?
Evet.
Eve bırak, onlarla şey basarız. Alev makinesi.
Tam şeylerin içine koydum. Taşmış.
Tamam.
Dur şimdi.
Şimdi kapı basmadım. 118 metal kaldı. İlk bir kilit bastım. Şu arkayı da bir sağlam alalım.
Tamam.
Going to yemeyelim diye. Şimdi bunları dönüştüm zaten kapı basabileceğiz otomatikman.
Hı hı.
Şu kilit basasın gidelim. Of, karnım çok acıktı ya. Bu arada oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin arkadaşlar. Kilit oldu Furkan.
Güzel.
Koydum şuraya, hadi gidelim. <clears throat> Şurada odun az kalmış bak.
Dur kanka şimdi.
Şunun odunu alıp şuraya koyalım. Evde odun var mı?
Yok herhalde.
Onun da bir var bak. Biraz şurada kasarız onu da biraz sonra. Şunu yine ekleyelim. Ben kazma bırakıyorum. Go gel.
Ben demir kazma var bende.
Demir kazma mı?
Aynen.
Güzel. Bizim kaç metal bıçak kazmamız var? 4. Bir tane daha bulursak güzel olur. Gel Furkan gidelim hadi.
Dur bir dakika. Aa üstünde şey varmış.
Ha.
Ay. Çekil kanka.
Benim kasasıymış lan. Şöyle bir geri gireyim. Bir kasaya bakayım.
Ne yapalım şimdi kanka?
İşte gideceğiz oğlum, gel. Bir dakika Furkan bekle.
Ben yay falan mı yapsam kendime ya?
Onu yap artık. Hangi tarafları açacak?
Yay için şey, odun yok ki abi. Boşuna şey yapma, boşver.
Tam bu tarafları açacak. Dur Furkan. Gir şuraya. Gel. Tamam şimdi daha going to yemeyiz. Bir dakika ben bir evi işaretleyeceğim. Şuraya. Gel. Magic Sas zaten de direkt bura.
Odun da kasmamız lazım.
Kasacağız dönüştü. Şunları bir dönüştürelim. Buradan 200-250 metal verir herhalde.
Kanka çok yakınmışız ya. Şeye, madencilik sahasına da.
Bilerek yaptım oğlum. Küreye de yakın olsun diye. Ara, tam ortaya, ortaya değil de.
Aynen aynen.
Yaptım işte bir şeyler.
Dikkat et kanka.
Tamam, ayak sesi şeyin geyimmiş. Gel. Joluksa cevap veremeyeceğim şu an.
Ben de şu yandaki lootları alayım. Güzel bir şey çıkmadı.
Şuradan çıksın metaller.
Evet abi.
Tamam, 250 metal oldu Furkan.
Tamam.
Salonlara gel, eve doğru gidelim, hem odun da kazalım. Video 19 dakika olmuş. Eve gidene kadar, odun kazana kadar
20 olur.
20-21 olur ya. Şimdi ben bir kapı basacağım. Evdeki metallerle de bir tane kapı basarız. Güzel olur. Sonra chest falan da basarız. Bir kapı bastım ben. 100 metal kaldı. Chest basıyorum Furkan. Bastım bir tane.
Tamam kanka.
Aslında raf bassak mı?
Ay bana şey vuruyor.
Ne?
Allah radyasyon vuruyor bana.
Kaç oğlum kaç. Ananı sikeyim.
Oo bir yer patlıyor.
Bizim ev değildir umarım.
Kanka gitsek mi ki ya?
Gel abi, gel gel gel. Gel.
Bir şey olur şimdi.
Tamam, bizim ev değil, bizim ev değil, tamam. Eve gel. Bizim evin sol tarafında bir yer. Bizim evi patlatmazlar bence. Ya da eve gidiyorum.
Sen neredesin şimdi? Tamam.
Ya da patlatırlar lan. Seri metal kapı yapalım abi, yakmasınlar.
Aynen öyle. Saç kapı yapmamız lazım.
Bastım ben metal kapı.
Tamamdır.
Koyacağım hemen.
Şimdi biraz daha taş kazıp evi mi genişletelim Ramazan? Bence burası güzel ama ya.
Nasıl yani?
Biraz daha taş kazalım.
Sen mi geldin?
Evet ben geldim.
Yani ev mi güzel diyorsun?
Aynen bence evin yeri çok güzel. Değiştirmeyelim hiç. Yeni ev mesela yapmaya gerek yok.
Tamam, genişlet, yana doğru genişletiriz o zaman.
Aynen öyle. Şuraya da bir tane şuraya kit yapmamız lazım.
Sen halledersin onu, taş falan kazarız da.
Tamam sıkıntı yok.
Bir kapı daha basacağım.
Dur.
Furkan aslında şuraya kapı, şuna kapı bassana.
Dur kanka bir dakika hemen basıyorum.
Seri bas. Şöyle atalım.
Kilit 50 tane daha lazım Ramazan.
Şöyle atalım. Nasıl 50 tane daha lazım?
56 tane tamam.
Bulursun bir yerden ya.
Ha şey pardon tamam.
Şunu şöyle üstüne atalım. Şunları da bırakalım. Sonra videoyu noktalandıralım. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince uzun tutmaya çalışıyorum videoları. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.